Evet çirkin cadı. Hazır olduğunu söylemiştin. Söyle bakalım nerede?
Hmm, yine elin boş gelmişsin. Hadi hediyeden geçtik. Ne bir selam var ne de bir sabah.
Gevelemeyi kes. Nerede şu balon?
Hmm, güzel bir söz bile yok kaba adam.
Göstereceğim ben şimdi sana güzelliği, kabalığı.
Hmm, bir iltifat olsun da mı yok?
Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Söylesene be kadın, nerede şu balon?
Eh, çatlama sen de. İşte burada balon.
Bu mu o sözünü ettiğin balon?
Hmm, ne o, beğenemedin mi?
Balonun şişkin olması gerekmiyor mu şaşkın cadı? Nasıl uçacak bu?
Eh, patladın değil mi? Biraz sabırlı ol. Şişireceğiz elbet.
Sonunda herkes gücüm karşısında dizlerinin üzerine çökecek ve bana itaat edecek. Her şey benim olacak.
Hmm, yok canım. Bir şey unutmuyor musun sence?
<laughs> Sakin ol çatlak cadı. Al işte gök kristali.
Hmm, oldukça büyükmüş. Çok güzel.
Ne yapıyorsun sarsak cadı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Dur! Ne yaptın sersem cadı? Bu kristalin değerini biliyor musun sen?
Hmm, benden değerli değil ya. Dur dur, telaş etme. Beş parçaya ayırmamız gerekiyordu. Yoksa bir işe yaramaz.
Hı, bundan hiç bahsetmemiştin.
Gökyüzünde güç piramidini oluşturabilmek için gerekliydi.
Yani?
Yanisi manisi yok. Artık tek yapmamız gereken bulutların altına bu kristalleri yerleştirmek.
Bu sefer bizi Bilgecan bile durduramayacak ve zafer bizim olacak.
Hı.
Gel oğlan.
Hı. Hı?
Buraya gel.
Geldim dede.
Hmm, bayağı hızlanmışsın.
Evet dede.
Sabah erkenden burada ol. Test uçuşlarına başlayacağız.
Gerçekten mi? Aslan dedem benim.
Dur oğlum, boğacaksın beni.
Tamam dede. Sabah erkenden.
<laughs>
Bu balonla ne kadar yükseğe çıkmak gerekiyor şimdi?
Güç piramidinin bulutlara yakın olması gerekiyor ki onların enerjisini alabilsin.
Peki bunu kim uçurup kristalleri gökyüzüne yerleştirecek?
Niye sen uçurmuyorsun?
Aklından bile geçirme. Buldum, sen kullan.
Olmaz. Be- benim yükseklik korkum var. Hem bu iş için en az iki kişi lazım.
Hmm, bize saf birileri lazım. Şüphelenmeyecek, şöyle yarım akıllı, kalın kafalı birileri. Kim olabilir, kim?
De- dede. Bu, bu muhteşem bir şey.
İnanılmaz.
Vay be!
Dede ne ara yaptın bunu?
Bu çok büyük ama.
Birkaç küçük değişiklik yapacağım demiştin. Bu, bu.
Evet, biraz değişiklik ve eklemeler yaptım ama fena olmadı doğrusu.
Evet, çok çalıştık, çok. Ay canım çıktı doğrusu.
Dede bu muhteşem olmuş. Hemen kullanmak istiyorum dede. Ama ne oldu dede? Niye çalışmıyor?
Ah, tabii ya, az daha unutuyordum. Nereye koymuştum ben onu? Yanıma aldığıma da eminim.
Tam olarak ne arıyoruz dede?
Ay taşını bal kız.
Boynundaki kolye olabilir mi dede?
Oh, oh, <laughs> elbette. Nasıl da unutmuşum. İşte burada.
Ne işe yarayacak bu ay taşı dede?
Ay taşı senin bir kez çevirdiğin pedalın gücünü yüz kat artırır. O yüzden ay taşını gözün gibi saklamalısın. Sakın kaybedeyim deme.
Vay be! Tamam dede, sen merak etme.
Ee, Keloğlan'ın yanına kim biniyor?
Aa, e, benim belim ağrıyor. Sabah ben şey etmiştim de. E, e.
Ee, şey, bana bakmayın, ben kara kaçana biniyorum zaten.
Anlaşıldı. Ben binerim Bilgecan dede.
Aferin bal kız. Şimdi gözlüklerinizi takın. Artık çalıştırabilirsin Keloğlan.
Bakın son kez anlatıyorum. Bu sefer de anlamazsanız sizi sarayımın en yüksek kulesine kulaklarınızdan asacağım ona göre. Anladınız mı? Bu balon.
Evet efendim, bu balon.
Bu da sepeti. Bunun içine bineceksiniz.
Sepet? Evet, bu sepet. İçine bineceğiz.
Limon da olsa ne güzel olurdu.
Limon yok. Limon yok.
Ya karnımız acıkırsa ne yapacağız biz yukarıda?
<laughs> Yiyecek vereceğiz dedik ya.
Ama limon yok.
Sus, uzuncuğum sus.
Yok. <laughs> Nerede kalmıştık? Sepet. Evet, sepete biniyorsunuz. Gitmeniz gereken yere kadar sizi bu cadaloz kadın uçuracak. O yüzden sizin o vakte kadar hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Küçük balonlar var ya.
Evet, küçük balonlar.
Heh, işte o küçük balonları bu haritadaki yerlere bırakacaksınız. <laughs> Hepsi bu kadar.
Ne var ki bunu yapmakta? Çocuklar bile bunu yapar, öyle değil mi huysuzcum?
Dede çok güzel olmuş. Dengesi de hızı da harika.
Evet çocuklar, siz de harikaydınız.
Tamam. İşte ilk balonu bırakacakları yere geldiler. Şunlara işaret ver bakalım.
Umarım verdiğimiz işareti hatırlar bu şapşallar.
Ay, korkuyorum ben huysuz.
Sen de aşağı bakma o zaman.
Sallanıyoruz huysuz.
Farkındayım, yarım akıllı. Ne yapacaktık biz? Heh, küçük balonlar. Ay!
Aa, ne oldu sana huysuz? Yıldırım çarpmış gibisin.
Aa, hayret, başardılar.
<laughs> Bu kadarını tahmin etmiyordum doğrusu. İyi iş çıkardın cadı.
Hmm, daha bu bir şey değil. Hepsini yerleştirsinler, sen bir de o zaman gör.
Ah! Anacığım, ne oldu bana?
Ben de onu diyordum. Ne oldu huysuzcum? Bir şeyler ye istersen kendine gelirsin.
Başlatma yiyeceğinden uzun. Of.
Uzuncuğum.
Efendim huysuzcuğum.
Hı. Şu küçük balonu dışarı bırakır mısın lütfen?
Tabii. Sen yeter ki iste. Ee, bak ne güzel yanıp sönüyor huysuz.
Dışarı, dışarı bırak onu.
Sen de gördün mü huysuz? Nasıl şimşek çaktı? Ah canım, yükseklik yaramadı sana.
Hava kötü bozacak gibi.
İyi ki erken döndünüz Keloğlan. Bu havada yukarıda olmak istemezdim doğrusu.
Sanki orada havada bir şey var.
Evet, ben de görüyorum. Havada asılı duruyor sanki.
Hmm, garip. Şimşekler de sadece orada çakıyor. Bildiğim hiçbir hava olayına benzemiyor bu.
Orası tam olarak köyün üzerine gelmiyor mu arkadaşlar?
Evet, tam da köyün üstüne geliyor.
Hmm. Gidip teleskopla bir baksak iyi olur çocuklar. Gördüklerimden hiç hoşlanmadım. Neler olduğunu öğrenmeliyiz.
Gel bakalım.
Olmaz, yapma. Dur.
Niye böyle yapıyorsun huysuzcuğum? Bunu da bırakmamız lazım.
Olmaz diyorum. Bırak.
Sen mi bırakmak istiyorsun? Eh, canım benim, al.
Allah Allah. Bunlar uzunla huysuz.
Uzunla huysuz mu? Ne işleri var orada?
Evet, onlar. Bir balondalar ama yaptıkları şeyin farkında olmadıklarından eminim.
Buraya gel. Seni ben atacağım aşağı.
Ama huysuz sen hiç iyi görünmüyorsun. Bak iyice karardın. İşte işaret geldi. Dördüncü küçük balonu bırakmamız lazım.
Olmaz.
Ben yaparım huysuzcuğum. Sen biraz dinlen. Bir şey olmadı, gördün mü huysuz?
Bu kesinlikle normal değil.
Sence bu ne olabilir dede?
Bilmiyorum Keloğlan. Ama hayra alamet olmadığı kesin.
Bulutlar gitgide kararıyor dede.
Hemen gidip bu akılsızlara engel olmalıyız. Her ne yapıyorlarsa iyi bir şey olmadığı kesin. Hadi iş başına Keloğlan. Adamopter'e ve sana iş düştü.
Hmm, sonuncuyu da yerleştirdik mi? Tamamdır.
<laughs> Artık tüm güç benim olacak.
<laughs> Sonunda seni dize getireceğim Bilgecan.
Yapma huysuzcuğum. Alacağımız altını düşün.
Olmaz. Yine çarpacak beni.
Ama huysuz.
Aması maması yok. Aa, aa. Ayrılmıyor namussuz.
Huysuz.
Nere ne var uzun? Görmüyor musun? Uğraşıyorum.
Ne yapmaya çalışıyor bu sersem?
Ben şimdi sana gösteririm yarım beyinli.
Çarpmadı. Oh! Çarpmadı. Bu sefer çarpmadı.
Yaşasın!
Yaşasın! Başardım. Sonunda güç bende.
Ha, bizde demek istiyorsun herhalde.
E, evet, evet, her neyse işte. Ne dersin, ilk denememizi yapalım mı?
<laughs> Hadi bakalım.
Çarpmadı, çarpmadı. La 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 çarpmadı.
<laughs> Şimdi biraz da köyde deneyelim bakalım.
Dede, burada bir not var. Bana güçlerimi geri vermezsen köyünüzü yok ederim. Bir saat sonra benim evimde ol, yoksa karışmam yazıyor.
Aa, peki imza yok mu Sivri?
İmzaya gerek yok Kara. Tam tahmin ettiğim gibi. Bu cadının işi. Demek evinden kontrol ediyor alçak cadı. Çok dikkatli olmalısınız çocuklar. Bu işin şakası yok.
Biliyorum dede.
Sen de alıyor musun kokuyu huysuz?
Aha, susmaz mısın sen?
Ama çok güzel kokuyor. Sanki birisi mangalda et kızartmış gibi. Hmm.
Ah, şuradan bir kurtulalım, ben seni kızartacağım uzun. Ah, söz veriyorum, yiyeceğim seni.
Öyle deme huysuz. Korkutuyorsun beni.
Notumu çoktan almıştır.
Kime not gönderdin sen?
Bilgecan'a. Güçlerimi geri versin diye. <laughs> Paçaları tutuşmuştur şimdi.
Boş ver Bilgecan'ı da şu köylüleri biraz korkutalım ha?
Gördün mü?
Gördüm.
Bu da nedir?
Keloğlan değil mi o? O şey nasıl uçuyor?
Nasıl bir büyü yaptın yine Bilgecan?
Çabuk ol cadı, onları durdurmamız lazım.
En üstteki kristale bir şeyler oluyor Keloğlan.
Gördüm Balkız.
Iskaladın. Biraz dikkat etsene.
Heh, görmüyor musun? Elimden geleni yapıyorum işte.
Keloğlan bir şeyler yapmalıyız.
Piramide yaklaştırmıyor alçak cadı. Ama bir fikrim var. Sıkı tutun Balkız.
Beceriksiz cadı. Vur şunu diyorum sana.
Biz ne yapmaya çalışıyoruz?
Şimdi hadi artık vur şunu.
Sen biraz susar mısın? Dikkatimi dağıtıyorsun. Heh, şimdi yaktım seni Keloğlan.
O, o arkadaki senin evin değil mi?
Aa! Ay! Bana bir küre borçlusun. Aa, ay!
Uh, başlatma kürenden. Sen benim kristallerimi geri ver bir kere. Oy.
Iıı.
Eyvah! Bu kristal iyice kontrolden çıktı.
Nasıl durduracağız Keloğlan?
Kristalleri havada tutan balonları patlatmalıyız.
Evet ama yakınına gidersek bizi kül ederler. Baksana şu şimşeklere.
Ben yanına gitmeden onları patlatabilecek birini tanıyorum.
Hadi sinek, iyice fırtına çıkacak. Gidelim artık.
Tamam tamam. Şu son testiyi de vurayım.
Vay be, ne atıştı.
Ke- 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 Keloğlan.
Anladın değil mi sinek? Biz balonların yanından geçerken sen de sapanla balonları patlatacaksın.
Bu, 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 bu çok tehlikeli.
Bütün köyün geleceği bizim elimizde sinek. Cesaretini toplamalısın.
İşte ilk balona yaklaşıyoruz. Hazır ol sinek.
Başıma ne iş açtınız?
Hadi sinek, yapabilirsin. Yaşa be!
Patlattın onu sinek.
<laughs> Patlattım değil mi?
Evet. Şimdi dört tane daha. Acele etmeliyiz arkadaşlar.
Vurdum! Vurdum!
Helal sana sinek.
Acele et Keloğlan. Kristaldeki şimşekler artmaya başladı.
Sıkı tutunun. Gittikçe daha da zorlu oluyor. Hadi sinek. Bu dördüncü.
Merak etme Kel. Sen bu aleti uçurmaya bak. Tek atışta haklarım onu.
Yaşa sinek. Bunu da vurdun.
Ne sandın ben kız? Daha bekle de son atışımı gör. Hadi Kel. Şu son balonu da...
İyi misin sinek?
Ellerim. Ay! Ellerim çok acıyor.
Ne yapacağız Keloğlan? Sineğin bu halde atış yapması çok zor.
Balkız, Adamopter'i sen uçurabilir misin? Son atışı ben yapacağım.
Emin misin Keloğlan? Daha önce hiç denemedim.
Sana güveniyorum Balkız. Başarabilirsin.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
İşte böyle Balkız. Devam et.
Bu çok da kolay değil Keloğlan. Uzun süre devam edebilir miyim bilmiyorum.
Sen balona biraz yaklaş yeter. Hadi oğlum Keloğlan. Göster marifetini.
Harikasın Keloğlan.
Eh, elim yanmasaydı.
Hepsini patlattık. Baksanıza, bulutlar hemen dağılmaya başladı.
Köyümüz kurtuldu artık.
Limon ister misin huysuz?
Limonu da nereden buldun?
Çorabıma saklamıştım huysuzcuğum. İyi yapmışım değil mi?
Sakın yeme o limonu. Ay, yeme! Ay.